İyi akşamlar Türkiye. Tehlikeli bir atak ve top out'a çıktı. Bursapark Rangers sol kanattan atağını izledik. Evet. Yer yoksa takımı atak hazırlığında. Orta alanda ilerlemeler var. Bir ara topu denemesi bırakmıyor. Oğuzhan'da kaldı top. Oğuzhan sağ tarafa verdi. Evet. Yer yoksa takımı atak hazırlığında. Bırakmıyor Bursapark Rangers takımı. Sol taraftan atak hazırlığında. Evet, içe doğru verdi. Oğuzhan bir vuruş, kalede Mehmet. Evet, orta alanda oyun kurma hazırlığında yer yoksa takımı, ikili karambolde kaldı top. Recep'te kaldı top. Recep sol tarafa verdi. Güzel bir orta olsa tehlikeli olur. İçe doğru kat etti. Korner vuruşunu Bursapark Rangers kullanacak. Evet. İçe doğru bir orta. Defanstan döndü top. Kontra atak hazırlığında yer yoksa takımı sağ kanattan atak hazırlığında, içe doğru bir pas, defanstan müdahale. Yer yoksa takımı korner vuruşuyla oyuna başlayacak. Arka tarafa bir orta, bir kafa, kaleciden muhteşem bir kurtarış geldi. Hızlı bir atak izleyebiliriz. Topu çekti, güzel hareketler. Evet, sol tarafta güzel hareketler izliyoruz. Bursapark Rangers'ta. Geriye döndü Oğuzhan'a. Oğuzhan. Oğuzhan iki kişiden söktü topu. Hala Oğuzhan'da. Oğuzhan içe doğru Recep'e muhteşem bir pas. Recep dönerse tehlikeli olur. Yer yoksa takımı izin vermedi buna. Kontra atağa çıkıyor. Yer yoksa takımı. Sol tarafa verdi. Bir vuruş. Out'a çıktı top. Hakem out kararı verdi. Hızlı ve tehlikeli bir ataktı. Bursapark Rangers kaleci vuruşuyla oyuna başlayacak. Oğuzhan'da kaldı top. Oğuzhan. Orta alanda Recep top istedi. Oğuzhan da hala. Oğuzhan iki kişi bastı. Defansa dönüldü top. Evet, tehlikeli hareketler. Riskli bölgede kaptırılırsa tehlikeli olur. Öyle de oldu. Yer yoksa takımı atak hazırlığında. Hakem faul kararı verdi. Serbest vuruşu yer yoksa kullandı sol tarafa doğru. Evet, korner kararı. Yer yoksa takımı korner vuruşuyla oyuna başlayacak.
Evet, o ön direğe doğru bir top arka tarafa doğru düştü. Güzel hareketler. Rakibini geçti. İki kişi bastı. Hala yer yoksa takımında yere düştü. Oyun devam ediyor. Kontopiye'de kaldı top. Güzel hareketler. Sol tarafa verdi. Topun şu anda kimde olduğu belli değil. Recep atağa kalkıyordu ama taç atışını yer yoksa takımı kullanacak. Uzun bir top ve muhteşem bir gol. Adeta 90 diye tabir ettiğimiz yeri gördü. Gerçekten muhteşem bir gol attı yer yoksa takımı. Hakem santradan zaman kaybetmeden oyuna başladı. Oğuzhan. Top hala Oğuzhan'da. Oğuzhan hareketler, kaptırdı topu. Tehlikeli bir atak olabilir. Kaleciden muhteşem bir kurtarış daha. Mustafa. Mustafa çekti. Yer yoksa da kaldı. Sağ taraftan içe doğru bir pas. Döner vurursa tehlikeli olur. Mustafa'da kaldı top. Recep'e doğru ters bir top. Taç atışını yer yoksa takımı kullandı. Sol tarafta güzel hareketler. Orta alana doğru bir pas. Emre'den bırakmıyor. Bursapark Rangers. Tehlikeli bir atak izleyebiliriz. Oyun kaldığı yerden devam ediyor. Mustafa'dan bir uzun top. Recep yetişemedi topa. Evet. Mustafa bastı. Hakem taç atışını verdi. Bursapark Rangers oyun alanında. Mustafa çekti topu. İkili karambolde kalabilir. Mustafa da hala hala top. Güzel hareketler. Oğuzhan'a, top Oğuzhan'da. Oğuzhan. Oğuzhan uzun bir top gönderdi avuta doğru. Az önce İsmail'den sağ çaprazdan çok güzel bir gol izledik. Top İsmail'de. Sarı formalı izlediniz. İsmail sol tarafa verdi topu. Geçerse tehlikeli olur. Bırakmıyor. Bursapark Rangers takımı korner vuruşunu yer yoksa kullanıyor. Güzel bir orta, bir kafa, top direğin yanından avuta çıktı.
Muharrem kaptırdı topu. Yer yoksa atağını izleyeceğiz. Çok güzel bir pas. Bir kafa İsmail'den, kaleci. Evet, ikili karambolde Mustafa kaptı topu. Mustafa rakibini de geçti. Ön direğe doğru gitti. Mustafa'dan güzel hareketler. Korner. Evet, korner vuruşunu Mustafa kullandı. Recep! Çok güzel bir gol attı kafasıyla Recep. Skoru 2-2'ye getirdi. Maça heyecan geldi sayın seyircilerimiz Futbol Cup'ta. Gerçekten güzel bir gol izledik. Evet, yer yoksa takımı oyuna başladı. Recep'in kafası sağ çaprazdan ağlarla buluştu. Mustafa'nın çok güzel ortasını Recep affetmedi. Mustafa göğsüyle aldı. Mustafa'dan şık hareketler. Mustafa Muharrem'e verdi. Muharrem çekti topu. Güzel hareketler. Bırakmıyor yer yoksa takımı. Hakem faul kararı verdi. Engelleme diye tabir etti hakem. Evet, Muharrem çekti topu. Mustafa, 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 Mustafa çok güzel bir gole imza attı. Kalecinin, defansın bakışlar arasında gerçekten çok güzel bir gol attı. Yer yoksa takımı santra vuruşuyla oyuna başlıyor. Geri tarafa dönüldü. Evet, defansta paslaşmalar. Sol taraftan İsmail atak hazırlığında yer yoksa takımı. İsmail rakibini geçti. İsmail içe doğru kat etti. Bırakmıyor Bursapark Rangers takımı. Mustafa topuyla Mehmet'e aktardı. Mehmet İsmail'e. Oğuzhan Muharrem'e. Muharrem sol tarafta Mustafa'ya mükemmel bir pas. Mustafa defanstan çok yerinde bir müdahale. Çok iyi organize oldu Bursapark Rangers takımı. Evet, Oğuzhan döner mi? Tehlikeli bir top kalecide kaldı. İsmail'le kontrata çıkan yer yoksa takımı. İsmail tutarsa tehlikeli olur, kaydı. Recep. Recep orta alandan ilerliyor Recep. Evet, Recep. Mustafa'ya verdi. Mustafa Recep'i gördü. Güzel verkaç Recep. Muharrem'de kaldı. Muharrem Recep'i görse tehlikeli olur. Anlaşmazlık yaşandı.
Evet, uzaktan güzel bir top. Recep'le Bursapark Rangers taç atışını kullanacak. Muharrem'e doğru. Muharrem'den çok şık bir topuk pası. Recep, hakem kalk dedi. Oyna oyna kararını uyguluyor. Hakem oyunu durdurdu. İki oyuncu yerde. Sol taraftan İsmail'le kontrata çıkan yer yoksa vurursa kaleciden çok güzel bir kurtarış. Emirhan'dan gerçekten bu akşam Emirhan takımını ayakta tutan isimdi. Sol tarafa Mehmet'e doğru. Mehmet. Mehmet dışa verdi pasını. Güzel hareketler. Rakibinden tek hamleyle sıyrıldı. İçe doğru bir orta, bir kafa ve avuta çıktı top. Çok güzel bir ataktı. Gerçekten sıfırdan zor zor top dediğimiz topları çok güzel çevirdi ama evet, sol taraftan taç atışını Bursapark Rangers takımı kullanacak. Emirhan. Oğuzhan'da kaldı top. Oğuzhan. Oğuzhan. Oğuzhan iki kişi geçti. İsmail de geçti Oğuzhan. Oğuzhan ilerliyor. Oğuzhan Recep'e doğru. Oyun devam ediyor. Sol tarafta Mustafa'da kaldı top. Mustafa. Mustafa oynamadı. Centilmenlik örneği gösteriyor iki takım da bu akşam. Oyun kaldığı yerden devam ediyor. Mehmet topu topuyla gönderdi. Kim ya?
Uğur Spor.
Ara konuş ya. Ne işi var?
Alo.
Mehmet ilerliyor. Mehmet'ten bir vuruş ve korner.
Abi şu an
Korner vuruşunu yer yoksa takımı kullanacak. İçe doğru bir orta gelebilir. Uzak köşe İsmail vuramadı kafayı. Oğuzhan'la Bursapark Rangers Mustafa. Mustafa çekti topu. Top hala Mustafa'da. Orta alanda ilerliyor Mustafa. Recep'e verdi Recep. İçe doğru mükemmel bir pas ve mükemmel bir gol. Muharrem'den çok güzel bir gol. Çok iyi organize oldu. Mustafa, Recep, Muharrem üçlüsü bu akşam çok iyi anlaşıyor. Futbol Cup bu akşam Bursapark Rangers yer yoksa maçını sundu. İyi akşamlar Türkiye, iyi akşamlar Futbol Cup.